Soğuk su.
Ya da yok. Kalsın. Teşekkür ederim.
Kalsın.
Şimdi bu adam benim su siparişimi asla unutmayacak.
Anlayamadım.
Şu şekilde açıklayayım. Siz çok büyük bir aşk yaşamadınız herhalde.
Yani evet.
Büyük bir aşk acısı hissetmiyorsunuz diye tahmin ediyorum. İlişkiniz tamamlanmadığı için onu bir türlü aklınızdan çıkaramıyorsunuz. Onunla karşılaştığınızı kafanızdan silin, görün bakın nasıl unutacaksınız. Yarım kalanlar aklınızda kalıyor. Eski sevgililerimizi neden devamlı düşünürüz biliyor musunuz? Bakın ben şimdi size bunu çok güzel bir örnekle göstereceğim. Garson bey pardon. Bakın çok dikkatli izleyin şimdi.
Buyurun.
Merhaba. Siz siparişleri nasıl aklınızda tutuyorsunuz acaba?
Bilmiyorum, alıştım herhalde.
Peki getirdikten sonra ne getirdiğinizi bir daha hatırlıyor musunuz?
Hayır. Hemen unutuyorum.
Zeigarnik. İşte Zeigarnik sendromu tam olarak bu. Tamamlanmamış her şey hatırlanmaya mahkumdur. Yani sizin ilişkiniz yarıda kesildiği için siz onu bir türlü unutamıyorsunuz. Tek problem bu.
Ben gideyim mi? Ne yapayım?
Evet. Bir soğuk su lütfen.
Soğuk su.
Ya da yok. Kalsın. Teşekkür ederim.
Kalsın.
Şimdi bu adam benim su siparişimi asla unutmayacak.
Anlayamadım.
Şu şekilde açıklayayım. Siz çok büyük bir aşk yaşamadınız herhalde.
Yani evet.
Büyük bir aşk acısı hissetmiyorsunuz diye tahmin ediyorum. İlişkiniz tamamlanmadığı için onu bir türlü aklınızdan çıkaramıyorsunuz. Onunla karşılaştığınızı kafanızdan silin, görün bakın nasıl unutacaksınız. Yarım kalanlar aklınızda kalıyor.